Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Bugün size kısacık bir yaşanmışlık ve ardından ağzımızı tatlandıracak, kalbimizi ferahlandıracak çok şerefli bir dua, Hızır Aleyhisselam'ın bir Allah'ın veli kuluna öğrettiği dua ile bu videomu tamamlayacağım inşallah. Mekke-i Mükerreme'de bir gün hacca gitmiş olan Allah dostlarından biri düşünüyor ki evinde Beytullah'a gideyim, erkenden Kabe'nin karşısında oturayım, belirli zikirler var, onları okursam 100 deve sadaka sevabı kazanayım diye misafir olduğu evinden çıkıp Beytullah'a geliyor. Kabe-i Şerif'in karşısında oturuyor, başlıyor tefekkür ile virdini okumaya. O virdini okurken bu Allah dostlarından o kul, Beytullah'ın karşısında aşk ile, huşu ile virdini okurken karşısından beyaz giysili bir zat-ı şerif. Öyle beyaz ki beyazı hiçbir şeyde yok. Güzel kokular, misk-i amber kokuları saçarak onun yanına yaklaşıyor. Esselamu aleyküm diyor. Bir çeken o mübarek Allah dostu ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü diyor. O selam veren zat kadar güzel yüzlü, tertemiz beyaz elbiseli oturuyor yanına. Ne yapıyorsun diyor ey Allah'ın kulu. Rabbime zikir çekiyorum, dua ediyorum. Peki diyor, ben sana bir dua versem, bu dua bütün dualara bedel, dünya ahiret dualara bedel, şerefini, kıymetini, ecrini, faziletini anlatmakla bitiremem. O derece kıymetli diyor. Peki diyor o Allah dostu, siz kimsiniz? Karşısındaki o mübarek beyaz giysili, güzel kokulu, güzel yüzlü zat diyor ki, ben Hızır Aleyhisselam'ım. Allah'ın izniyle geldim, yeryüzünde Allah dostlarına, velilere, yani Allah dostları biliyorsunuz velilerdir. Yani veliyullahlardır. Veliyullah Allah dostu demektir zaten. Peki diyor, sizin bu öğreteceğiniz dualara ne ecir var, ne mükafat var? Bana öğreteceğiniz dualarda diyor. Siz diyor benim vereceğim duaları okuyunuz ve bu gece Peygamber Efendimiz'i rüyanızda göreceksiniz. Kendisine sorunuz diyor. Tabii bu zat-ı mübarek heyecanlanıyor. Hızır Aleyhisselam ona o duaları veriyor. Hepsini öğreniyor. Sonra vazifesini bitirdikten sonra selamlaşıp ayrılıyor Hızır Aleyhisselam'dan. Evine geliyor. Mekke-i Mükerreme'deki misafir olduğu, kaldığı evine geliyor. Ve Hızır Aleyhisselam'ın öğrettiği bütün duaları okuyor ve yatağına giriyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında göreceği için heyecanından uyuyamıyor. O gün sabaha kadar uykusuz kalıyor. Çok heyecanlanıyor Efendimiz'i görecek diye. Sonra ertesi gün tekrar bu duaları okuyor. Tekrar yatıyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında görmek, bu okuduğu duaların ecrini ondan sorup öğrenmek. Ve gerçekten ikinci günü görüyor. Nasıl mı? Şöyle. Şimdi bu zat-ı mübarek, bu veli kul birileri tarafından cennetin kapısına getiriliyor. Cennetin kapısı açılıyor. Bu zat cennet alaya giriyor. Cennetin nimetleri, ırmakları, cennet ağacı, Tuğba, oranın efendim huriler, gılmanlar, vildanlar, cennet şarapları, hizmetçiler. Sonra onu alıp götürüyorlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna. Bir bakıyor ki bu zat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennet alada nurani kürsüler içinde oturmuşlar. Sağında Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer el Faruk, Hazreti Osman-ı Zinnüreyn, Hazreti Ali Kerremallahu vece radıyallahu anh ve birçok sahabe-i güzin efendilerimiz etrafında oturmuşlar. Hemen bu zat heyecanla, sevinçle Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve aleykümselam ey Allah'ın sevgili kulu. Tabi burada ismini de söylüyor. Ben inşallahü Teala bu zat-ı mübareki daha sonra size anlatacağım.
Ya Resulallah diyor, dün bana Hızır Aleyhisselam şu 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 duaları öğretti. Dedi ki bana, sen bunun ecrini mükafatını öğrenmek istiyorsan rüyanda göreceksin. Sen ona Allah Resulüne sor dedi. Ya Resulallah, bu okuduğum duaların ecir ve mükafatları nedir? <laughs> Efendimiz gülüyor. Peki diyor, sen şimdi neredesin diyor. Cennetteyim ya Resulallah diyor. Peki ne yaptın? Sana cennetin hizmetçileri seni pınarlara götürdü. Cennet şaraplarından, cennet ırmaklarından içirdi mi? İçirdi vallahi ya Resulallah. Peki seni cennetin meyvelerinden yedirdiler, içirdiler mi? Yedirdiler vallahi ya Resulallah. Peki seni alıp cennetin köşklerinde, sayısız köşklerinde, saraylarında gezdirip sana cennetteki yerini gösterdiler mi? Gösterdiler vallahi ya Resulallah. Peki sen geldin buraya, bize selam verdin, bizimle musafaha ettin, yüzümüzü gördün, sahabemi gördün, bunları gördün mü? Gördüm vallahi ya Resulallah. E peki diyor, daha ne soruyorsun? İşte sen diyor, sana Allah Teala cennetini aldı. Irmaklarına girdin, suyundan içtin, efendim meyvelerinden yedin, sarayları, köşkleri gezdin ve bizim meclisimize geldin. Bizi gördün, bizimle tanıştın. Bunlar bu okuduğun duaların mükafatı değil midir? Evet ya Resulallah, vallahi doğru söylüyorsun. Evet diyor. Hızır kardeşim dahi doğru söylemiştir. İşte bütün bu nimetler bu duayı okuduğun için. Hemen heyecanlanıyor o veliyullah, o Allah'ın sevgili kulu dostu. Peki ya Resulallah, bana bunu Rabbim gösterdi. Cennete girdim, cennetin ırmaklarına girdim, cennetin şaraplarından içtim, meyvelerinden yedim, sizinle selamlaştım, sizinle görüştüm. Peki diyor, başka kullar, Allah'ın başka kulları da bunları okurlarsa, bu nimetlere görmeseler de, sizi görmeseler de, cennet rüyalarında görmeseler de, bu nimetlerde dünyadayken tadına bakmasalar da, bu duayı okumaya devam edenler bu nimetlere kavuşacaklar mıdır? Evet diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Anam babam feda olsun canına ya Resulallah. Evet diyor. Benim ümmetimden her kim bu duaları okumaya devam ederse, Onlar dahi böyle cennete girecekler, cennetin şaraplarından içecekler. Cennetin nimetlerinden, taamlarından yiyecekler ve beni cennette görecekler. Bana komşu olacaklar. Aynen senin yaşadığını onlar da ahirette görecekler. Velev ki bu dünyada rüyalarında görmeseler dahi. İşte çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Size kalpleri ferahlandıracak, ağzımıza bal sürecek, dimağımızdan tadı gitmeyecek bu güzel duaları inşallah videomuzun altına ya da arkasına bırakacağım. Bu dua çok kolay. Peki nasıl yapıyorum ben bunu? Sabah namazından sonra inşallah 15 dakika zarfında bitiriyorum. 15 dakika sürüyor. Bir de şurada benim şeyim vardı, onu göstermek istiyordum ama benim şöyle bir yedili tavaf tesbihim var. 7 taneli. Onu göstermek istiyordum ama yanıma almamışım. Ya da nohut tanesi olabilir. Nohut alırsınız. 7, bakın söylüyorum, 7 Fatiha-i Şerif Besmele ile. 7 Felak, 7 Nas, 7 İhlas-ı Şerif, 7 Kul ya eyyuhel kafirun, 7 tane Ayetel Kürsü. Ondan sonra 7 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. 7 tane bir kısa salavat-ı şerife var. 7 tane de bir dua var ki kısacık ama çok şumullü. Dünya ve ahirette olan bütün müminlere dua ediyoruz. Ben bu duaları uzatmıyorum. İnşallah Teala sizlerle paylaşıyorum. Videomun en altına yahut arkasına kızım yerleştiriverecek inşallah. Evet, bu videomda böylelikle tamamlanmış oldu. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Allah hepimize bu duaları yapmayı muvaffak eylesin. Her daim Allahu Teala bizimle beraber olsun. Allah'ın selamı üzerinize, üzerimize olsun. Hepimiz, hepiniz Rabbül Alemine emanet olalım İnşallah Teala.